Atlas Aslanı, diğer adıyla Berberi Aslanı, tarihte ve mitolojide büyüleyici bir yere sahip. Bu muhteşem yaratık bir zamanlar Kuzey Afrika'nın geniş topraklarında dolaşıyordu. Antik Romalılar onlara saygı duyuyorlardı. Hatta arenalarında bu aslanlar yer alıyordu. Ne yazık ki Atlas Aslanı doğal yaşam alanından neredeyse yok oldu. Bir zamanlar Atlas Dağları'nda yaygın olarak bulunuyorlardı. Bu güçlü hayvanlar etkileyici boyutlarıyla biliniyordu. Çarpıcı görünümleri onları efsanevi hale getirdi. Atlas aslanları sanatta, halk hikayelerinde ve bilimsel çalışmalarda yer aldı. Erkekler iki yüz ile iki yüz elli kilo arasında olabiliyordu. Göğüslerine doğru uzanan kalın, koyu yeleleri vardı. Kaslı yapıları ve delici sarı gözleri korkutucuydu. Tüyleri açık sarı kahverengiden zengin, altın kahverengiye kadar değişiyordu. Bu renkler kurak ortamlarında mükemmel bir kamuflaj sağlıyordu. Atlas aslanı, Panthera leo türüne aittir. Ancak farklı genetik özelliklere sahip olduklarına inanılıyor. Diğer aslan popülasyonlarına kıyasla daha uzun gövdeleri ve daha belirgin çeneleri vardı. Bilim insanları, Atlas aslanının Kuzey Afrika'daki diğer aslanlardan izole hale geldiğine inanıyor. Bu coğrafi ayrım muhtemelen Mağrip bölgesinde meydana geldi. Tarihsel olarak Atlas aslanları Fas'tan Mısır'a kadar dolaşıyordu. Bu alan, Afrika'nın hem kuzey hem de Sahra altı bölgelerini kapsıyordu. Fosil kanıtları, Güney Avrupa'da bile yaşamış olabileceklerini gösteriyor. Ne yazık ki bugün Atlas aslanları vahşi doğada nesli tükenmiş durumda. Vahşi bir Atlas aslanının son onaylanmış görülmesi bin dokuz yüz yirmilerde Fas'taydı. Bugün bu aslanlar sadece esaret altında yaşıyor. Dünya çapında hayvanat bahçelerinde ve koruma alanlarında bulunuyorlar. Fas'taki Atlas Aslanı Yetiştirme Projesi gibi koruma programları onları korumak için çalışıyor. Bu programlar hayatta kalmalarını sağlamak için dikkatli genetik yönetimi kullanıyor. Diğer aslanlar gibi Atlas aslanları da sosyal yaratıklardı. Sürü adı verilen gruplar halinde yaşıyorlardı. Bu sürüler akraba dişilerden, yavrularından ve baskın bir erkekten oluşuyordu. Bu sosyal yapı yavrular için daha fazla koruma sağlıyordu. Aynı zamanda daha başarılı avlanma stratejilerine olanak tanıyordu. Dişiler genellikle sürünün içindeki ana avcılardı. Erkekler sürünün bölgesini savunmaktan sorumluydu. Atlas aslanları, berberi geyiği, ceylan ve yaban domuzu gibi hayvanları avlıyordu. Pusuya yatan avcılardı. Aslanlar avlarına gizlice yaklaşır, yeterince yaklaştıklarında inanılmaz bir hız ve güçle saldırırlardı. Ne yazık ki Atlas aslanı nüfusu on dokuzuncu ve yirminci yüzyılın başlarında yıkıcı bir düşüşle karşılaştı. Aşırı avlanma ve yaşam alanı kaybı başlıca suçlulardı.
Spor amaçlı ve çiftlik hayvanları için tehdit olarak görüldükleri için avlandılar. Ormanların yok olması ve artan insan nüfusu mevcut yaşam alanlarını ve avlarını daha da azalttı. Bugün, hayvanat bahçeleri ve vahşi yaşam kuruluşları, Atlas aslanının genetik mirasını korumak için çalışıyor. Bu çabalar, esaret altında yetiştirme programlarına odaklanıyor. Amaç, gelecekte güvenli rezervlere yeniden kazandırılabilecek sağlıklı bir popülasyon oluşturmak. Atlas aslanının hikayesi, insanların doğal dünya üzerindeki etkisinin çarpıcı bir hatırlatıcısıdır. Koruma çalışmalarının önemini vurguluyor. Atlas aslanı koruma çalışmalarına katılan kuruluşları destekleyerek, onların hayatta kalmalarına katkıda bulunabiliriz. Kamuoyu farkındalığı ve eğitimi de hayati önem taşıyor. Atlas aslanının kötü durumu, bir harekete geçme çağrısı niteliğindedir. Geçmişten ders almalı ve nesli tükenmekte olan türleri korumak için çalışmalıyız. Bu muhteşem yaratıkların ve aslında gezegenimizin sağlığı korumaya olan bağlılığımıza bağlı. Atlas aslanının kükremesi sonsuza dek susturulmasın diye çabalayalım.